Ee, neden hep ebeveynlerimizin benzeri partnerler çekiyoruz hayatımıza? Çok güzel bir soru aslında ve derin bir soru.
Evet, evet.
<laughs>
Hmm, Şimdi bizler e, neden partnerimizin benzeri erkekleri ya da kadınları hayatımıza çekiyoruz? Dünyaya geldiğimiz andan itibaren e, eril idolümüz baba, e, e, dişil idolümüz de anne. Yani dişilliği anneden, erilliği babadan öğreniyoruz. Eğer e, baba yoksunluğu varsa o zaman e, baba yeteri kadar fiziksel olarak var olduğu halde ruhsal olarak yoksa orada bir boşluk oluşuyor. O boşluk anne için de geçerli. Anne fiziksel olarak var ama ruhsal olarak yoksa yine orada bir boşluk oluşuyor. O oluşan boşluğu annemizin ya da babamızın benzerleriyle doldurmak gibi bir yaklaşım içinde bulunuyoruz. Bunun farkında değiliz. Çok iyi bildiğiniz gibi bizim genetik sistemimiz ya da sinir sistemimiz ya da bilinçaltımız buna uygun kişileri yakın hissediyor ve o kişilerle bir araya gelmemizi sağlıyor. Birinci sebeplerden biri o içsel boşluk. İkinci sebeplerden biri kendimizi güvende hissettiğimiz ilişki sistemi, babamızla ve annemizle kurduğumuz ilişki sistemi. Burası beni çok etkileyen birkaç noktadan biri. Annemiz ya da babamız bize fiziksel ya da e, duygusal zorlama içinde bulunuyorsa ya da bizi baskı altına alıyor olsa bile orada köreliyor, kendimizi rahat ifade edemiyor, görülmediğimizi düşünüyor olsak bile eş ilişkisinde güvende hissedebilmek için tanıdık modellere gidiyoruz. Bilinçaltı ister fiziksel ister ruhsal zorlansın fark etmez. Bildiği alana bir tanım verir. Burası güvenli alan der. Sen burada ne yaşarsan yaşa. Burası güvenli alan. Neden güvenli alan? Bilinçaltının bildiği, senin bildiğin alan. Bildiğimiz yer güvenlidir gibi bir kayıt var arkadaşlar. O zaman annemize ya da babamıza bütün problemleriyle benzeyen eşleri yakın buluruz, güvenli buluruz. Dışarıdaki arkadaşımız bizi uyarır. Ne yapıyorsun? Görmüyor musun? Şöyle şöyle problemleri var sana. Duygusal anlamda, psikolojik anlamda işte sınırlamalar getiriyor, işte suistimaller yapıyor, görmüyor musun der.
E, şöyle bir savunma modeli geliştiririz. E, aslında çok iyi bir insan ama böyle anlarda, e, bu yönü ortaya çıkıyor. Ama onunla da baş edebiliyorum deriz. Çünkü o baş edebildiğim nokta ailede yaşadığımız ve bildiğimiz noktadır. Deriz ki, e, eş ilişkisinde, partner ilişkisinde bir arada olduğumuz kadın erkek şiddet de gösterse, sıkıntılar da yaşatsa, e, ben bunu biliyorum ve burası güvenli deriz ve orada kalmaya veya orada olmaya, e, devam ederiz. Bilinçaltının en önemli kayıtlarından biri belirsizlik korkutucudur. Bilmediğimiz alan güvenli değildir. Böyle bir kayıt var arkadaşlar. Bu kayıt belki ilişkilerinizi yaşarken sorgulamanız gereken çok önemli bir kayıt. Bilmiyorum burası hani, e, yani beni etkilediği kadar sizi etkiliyor mu ama, e, problem yaşadığım yeri bildiğim için güvenli tanımlıyorum. Benim için uygun olmayan yeri bildiğim için güvenli diye tanımlıyorum ve bunun farkında değilim. Sonrasında belki benim hiç bilmediğim sevginin, saygının, desteğin olduğu bir ilişki türü bana korkutucu geliyor ve güvensizlik hissediyorum orada. Ve seçimimi ona göre yapmıyorum. Burası çok ürkütücü değil mi? Yani bura çok farkındalıkla kendimize bakmamız gereken, üzerinde kağıt kalem alıp anne babamız, evlilikleri, e, ve benim evliliğe dair inançlarım, benim eş ilişkisine dair bakış açılarım neler, bunların hepsini yazmam ve bunları da bir okumam acaba bende neler hissettirir ya da sende neler hissettirir? Bence buraya çok farkındalıkla bakmak gerekiyor arkadaşlar. Şu çok önemli, yine çok acıtıcı bir şey. Mutlu olacağın, senin desteklendiğin, senin de desteklediğin, sevdiğin, saygı duyduğun bir ilişki, buradan ürkmek, oraya gidememek, orayı güvensiz bulmak. Çok ürkütücü diye düşünüyorum.
Evet. O zaman bir soru daha hocam. Toksik ilişkilerde bağ nasıl kopartılır? Daha da ürkütücü bir yere doğru.
Ya evet, bu mesela hepimizin tecrübe ettiği ilişki türlerinden biri arkadaşlar.
<laughs>
Çoğumuzun bu konuda tecrübesi var. Ben de dahil pek çok arkadaşımızın. Ee, orada en önemli şey kendimizi kandırmayacağız. Birincisi bu. Kendimize taktığımız, kandırmak için taktığımız maskemizi çıkaracağız. Kendi kendimizle yüzleşeceğiz.
Gerçekten bu ilişkide neler yaşanıyor? Biraz önce bahsettiğim o güvenli alan sebebiyle mi burayı güvenli alan olarak görüyorum? Ya da ben yansıtma mı yapıyorum? Belki karşıdaki partnerin bu konuda bir problemi yok. Ben yansıtma yapıyor olabilir miyim? Buraya da bakılması gerekiyor. Ama gerçekten toksik ilişkiler var. Bu toksik ilişkilerin düzelebilmesi için iki tarafında gönlünün, ben şimdi düzelme kısmından devam ediyorum. Gerçi ayrılık demiş arkadaş ama iki tarafın da gönlünün olması gerekiyor. Eğer bir taraf ilişkiyi düzeltmek için çaba sarf ediyor ama diğer taraf ben böyleyim, yapacak hiçbir şey yok diyorsa o zaman bir orta yol bulunamıyor. Belki oralarda ya ben burada yeteri kadar kaldım mı? Burada kalmam bana neler sağlıyor? Çocuklar varsa çocuklara neler sağlıyor? Buradan gitmem benim kendi varlığımı ortaya koymam konusunda nelere hizmet eder? Ya da çocuklarıma hangi alanlarda hizmet eder? Bu soruları sormak gerekiyor. Eminim bu soruyu soran arkadaşım yıllardır bunlarla ilgili, e, pek çok tefekkür yapıyordur, düşünüyordur, içinden çıkmaya çalışıyordur. E, bundan eminim. Hiç kimse, e, oluşmuş olan bir ilişkisini bitirme konusunda, e, hemen bitirme konusunda, e, olmadığını düşünüyorum. Yeni nesilde bazı sıkıntılar var tabii. Bir senelik, iki senelik ilişkiler hemen bitmesi gibi. E, ama onun dışında genelde hepimiz bir birlikteliği uzun süreli bir arada olabilmek niyetiyle, e, yola çıkıyoruz. Burada toksik bir ilişki var, evet, adını koyduk. Bu çocuklara zarar veriyor, kişiye zarar veriyor. O zaman bu ilişkiyi, e, sağlıklı bitirmenin yolları neler diye sorulabilir. Sağlıklı bitirme. Yani bitmesi gereken noktaları doğru tespit etmek ve bu konuda da karar almak gerekiyor. Alacağın kararda, e, arkadaş, aile, eş, dost desteğini yanına almak gerekiyor. Çünkü o dönem kişilerin gerçekten desteklenmesi gereken bir dönem oluyor. E, ve kararında da, e, kararlı durabilmeye niyet etmek gerekiyor. Burada en büyük sorunlardan biri çok büyük bir korku hissetmek oluyor. O korku neden hissediliyor? Bence onun da o, o da sorulmalı ve o sorunun da cevabını kendi içinde kendine vermelisin. E, kolaylıkla olsun, e, Tabii böyle söylüyoruz ama bizim bütün e, seminerlerde, canlı yayınlardaki en temel amacımız ne? Problemli bir ilişkiyi düzeltebilmek için nerelere bakmalıyız? Nerelerden destek almalıyız? Mesela bu alanda çok seans alan arkadaşlarımız oluyor. Eğer imkanın varsa, eğitim almamışsan bu konuda seansla destek almanı önerebilirim. Çünkü burada görmen gereken yerler nereler? Senin sorumluluğun nerede başlıyor? Eşinin sorumluluğu nerede başlıyor? Bunlar birbirine karışmış da olabilir. O noktaları görmek ve ayırt etmek bazen de ilişkinin düzelmesini ve hiç inanamayacağınız bir rotada ilerlemesini de sağlayabilir. Tabii sizin ilişki durumunuzu bilmediğim için genel olarak cevap veriyorum. Ama e, seansla destek almanızı öneririm.